Anadolu koşusu için hazır. Start verildi ve yarış başladı. Çıkıştan sonra iki numaralı Kegner bir buçuk boy geriye düştü. Yarışın liderliğini ortadan atağa kalkan dört numaralı Doğa, dört numaralı Luminescence aldı. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde ikincilikte. İç kulvarda yedi numaralı Ascot var. Dışına bir numaralı Artsman geldi. iki boy kadar geride. üç numaralı Doğa Kanunu dördüncülükte. Onun dört boy kadar gerisinde. altı numaralı Vincitore beşinci sırada. Vincitore'nin bir buçuk boy kadar gerisinde. İçeride iki numaralı Kegner var. Kegner'ın hemen dışında da beş numaralı Oğlum Doruk sırasıyla atlar bin dört yüz metre start yerine yaklaşıyor. Yarışın liderliğini dört numaralı Luminescence yapıyor. bir boy kadar gerisinde yedi numaralı Ascot, iki buçuk boy geride bir numaralı Artsman, yedi boy kadar geride üç numaralı Doğa Kanunu, yarım boy kadar gerisinde beş numaralı Oğlum Doruk, bir buçuk boy geride içeride iki numaralı Kegner, dışında da altı numaralı Vincitore sırasıyla atlar bin iki yüz metre start yerine ulaşmak üzere. dört numaralı Luminescence yarım boy farklı üstünlüğünü sürdürüyor yarışta. yedi numaralı Ascot yine ikinci sırada. iki buçuk boy geride bir numaralı Artsman. Onun üç boy kadar gerisinde içeride üç numaralı Doğa Kanunu var. Hemen dışına altı numaralı Vincitore geldi. iki buçuk boy geride beş numaralı Oğlum Doruk altıncı sırada. Yarım boy kadar geride son sırada da iki numaralı Kegner sırasıyla atlar son altı yüz metreye yaklaşıyor. dört numaralı Luminescence arayı iki buçuk boya kadar çıkardı. yedi numaralı Ascot ikincilikte. Yarım boy kadar gerisinde içeride üç numaralı Doğa Kanunu var. bir numaralı Artsman virajı dördüncü sırada dönerken onun dışına da altı numaralı Vincitore geldi. Daha sonra ortada beş numaralı Oğlum Doruk, içeride de iki numaralı Kegner sırasıyla atlar son düzlükte. dört numaralı Luminescence son dört yüz metreye bir buçuk boy farklı önde giriyor. Ortadan üç numaralı Doğa Kanunu, dışından bir numaralı Artsman, içeriden beş numaralı Oğlum Doruk, en dıştan da Vincitore geliyor. Son iki yüz metreye girilirken ortadaki Luminescence'ı içeriden gelen Oğlum Doruk yakalamaya çalışıyor. Bariyerde Kegner, dışarıdan da Doğa Kanunu Vincitore geliyor. Son elli metre Oğlum Doruk öne geçmeye çalışıyor. Az farklı Oğlum Doruk önde. Vincitore atıyor kafasını. Yarışı kazanıyor. beş numaralı Oğlum Doruk yarıştan ikinci ayrıldı. Ortalarında kalan dört numaralı Luminescence'da koşuyu üçüncü bitirdi. altı numaralı Vincitore Vedat Abiş'le kazandı Anadolu koşusunu.